Gerçekten mi kanalına hoş geldiniz. Ben Arifhan Durmuş. Kamerada kız arkadaşım, sevgilim Gülşah Usta var. Bugün sizlerle beraber Nova Prospekt kanalında gitmiş olduğumuz bir vakaya gidiyoruz. Vaka gezisi yapacağız. Lakin bu video henüz Nova Prospekt kanalına yüklenmedi. İlerleyen haftalarda gelecek. Biz bu evi çok ilgimizi çektiği için bir gelip bir gezmek istedik, bir bakmak istedik. Çünkü yaşadığımız olaylar harbiden garipti. Olay karısını öldüren bir adam üzerine geçiyor. Ve öldürdüğü karısının ruhu hala evde dolanıyor. Bugün bu eve gezmeye çalışacağız. Eğer ki adam falan yoksa.
Eve girebilirsek tabii.
Evet, çünkü Nova Prospekt'te videonun sonunda adam karşımıza dikilmişti. O videoda zaten ilerleyen haftalarda sizlerle beraber olacak. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Gidelim.
Evet, bir gidelim bakalım.
Of. Bakacağız. Burada
Ay çok sıkıntı ama orası ya.
ya bak burada, evet sana da anlatmıştım biliyorsun.
Evet. Evet evet.
Burada eve girdiğimizde bir ritüel sofrasıyla, ritüel masasıyla karşı karşıya gelmiştik. Öldürdüğü karısının ruhuyla alakalı bağlantısı olduğunu düşünüyoruz. Biz ama bugün olay çözmeye veyahut da olay araştırmaya gelmedik. Normal vaka gezisi yapacağız. Gezmeye geldik yani, öyle diyebilirim.
Bir bakıp çıkacağız yani. <laughs> Umarım.
Tabii girebilirsek.
Bakacağız.
Ev ileride sol tarafımızda kalıyor diye hatırlıyorum. Geçtiğim yeri asla unutmam. Böyle bir özelliğim var. Nere olursa olsun bir kez oradan geçtiysem daha orayı unutmuyorum.
Evet, sende de öyle bir özellik var işte.
Güzel bir özellik. Asla kaybolmam. Kaybolmam.
Ben de tam tersiyim.
Evet. Sen de yönünü sağını solunu bilmiyorsun.
<laughs> Evet. Geldik mi?
Yaklaştık. İstersen kamerayı ben alayım burada.
Al. İlk ben mi gireceğim?
Yo, bir eve şöyle bir yanaşalım bakalım ne var ne yok. Aha, ev burası bak, gel gel.
Aa, kapısı açık ya.
Hadi. Ulan evde biri mi var acaba?
Kapısı açık.
Bakayım, şurada bir ışık yansıması var ama kapı kilitliydi biz ilk geldiğimizde.
Aa, bir dakika.
Anahtarı bir külün arasında bulmuştuk.
Arifhan. Arifhan. İçeride ışık mı yanıyor?
Bakayım şöyle, şurada bir ışık yansıması görüyorum ama.
Gel girip bakalım hadi.
Ya içeride biri varsa? Ha?
Bilmiyorum, sessiz ol bakalım.
Bakalım. Sessiz ol. Kimse var mı?
Merhaba.
Selamünaleyküm. Of. Bak. Nova'da çektiğimiz videoda şurada bir, nasıl desem, bir yaratık mı bir şey görmüştük.
Nasıl olabilir ya?
O Nova'ya yüklediğimizde ona bakacağız. Burada ışık yanıyor.
Ne oluyor Allah aşkına?
Biri mi var? Biri mi var lan?
<gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum evde bir adam olabilir ha. Tuvalette falan mı acaba?
Aşkım. Bir gelir misin buraya?
Heh. Aa.
Telefon var lan.
Açık mı?
Açık.
Adam burada mıymış lan?
Bilmiyorum.
Çık bakayım. Oğlum bak burada adamın sigarası, çakmağı.
Tütün var. Aa. Ne oluyor?
Aha bir çocuk resmi var. Gel gel, aynı şekilde bırak. Bu arada saat de bak şurada gözüküyor. 1'e çeyrek geçiyor. Gel diğer odalara bakalım. Adam. Şş. Evet, kapıyı kapatsak mı acaba?
Kapatayım.
Kapat da tam kapatma. Kıyışık bırak, bir şey olursa kaçabilelim. Aynen. Tam yeterli. Kimse var mı? Burada ritüel masasını görmüştük.
Burada galiba şu an birisi var. Dışarı falan çıkmış olabilir mi?
Oğlum sigarası, çakma.
Kamerayı ver bana aşkım.
Bak.
Ver bakayım.
Şu an.
Ver.
Bak. Sigarası, bir şey diyeyim, çok parlıyor muyum?
Yok, iyisin şu an.
Çok beyaz mıyım yani?
Yok, iyisin iyisin.
Ten rengim falan güzel gözüküyor.
Evet.
Tamam. Şey. Adamın sigarası, çakma falan hepsi orada.
Adam burada o zaman.
Adam burada olabilir bak. Sessiz olalım.
Burada yemek falan yapmışlar galiba.
Sıcak mı? Ilık. Ilık ılık.
Ciddi misin?
Evet. Ilık lan. Burada harbiden adam varmış. Gel gel gel. Şu odayı da gezelim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Aha bak.
Arifhan. Ya biri varsa burada? Adam bir şeyler evine girdiğimiz için.
Bir şekilde kaçarız.
Nasıl kaçacağız? Nereden kaçmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Ya adam dışarıdaysa gelirse içeriye.
Oğlum dur, beni korkutma dur ya. Ama dediğin doğru, haklısın.
Korkmak değil ama gerçek bu yani. Gerçekten mi?
Baksana abi.
Ay.
Işık yanıyor bak, demek ki az önce adam buralardaymış bak. Işık niye yanıyor yoksa? Sigarasını falan bırakmış.
O adamın telefonu var.
Telefonu nerede adamın? Ha, oraya bırakmış. Bilmiyorum.
Uf.
Baksana abi, burada bak resmen.
Yemek falan yapmışlar resmen.
Bak şu sıcak, şu soba var ya bak, sobası ılık hala.
İnanamıyorum ya.
Hadi sobaya geçtim zaten.
Evet.
Sobaya geçtim zaten, sigarası her şey ışığı mışığı duruyor orada adamın.
Tamam işte adam burada. Bir şey söyleyeceğim. Siz geldiğinizde adam burada mıydı?
Yoktu. Sonradan karşımıza dikilmişti.
Ne diyorsun ya? Of, çok korktum. Ürperdim biraz.
Yapamıyorum.
Arifhan bir şey
Ben geldim. Bak yazmadan ben geldim. Beni yalnız bırakmadın. Azıcık işim vardı, hallettim geldim.
Adam oturdu masaya.
Aa.
Bütün dünya sustu. Yağmuru dinliyorum. Gözlerimde bir yalnızlık sisi. Usulca ölümü bekliyorum. Bekle beni sevgili ak yazmalım. Sana geliyorum.
Oğlum şşş, nasıl kaçacağız? Dur.
Camdan atlayacağım ben.
Bekle bekle bekle. Dur dur dur. Sakin ol. Şşş. Hayır hayır. Şşş, ses yapma, ses yapma. Dur, ses yapma.
Yanmayan sigara, olmayan sevda benim derdimdir.
Oğlum adam resmen burada lan.
Sus bir ya.
Ha.
Buradan gidelim, gidelim, hadi gidelim.
Gideceğiz de abi, dur bir dakika. Nasıl gideceğiz? Bekle az. Gitti, kaçacağız bir şekilde. Kaçmanın yolunu arıyorum zaten. Lan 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 lan, kaç kaç kaç.
Kim var orada? Kim var orada?
Aa, aa, aa.
Kim var orada?
Kaç kaç kaç.
Ne? Ben bırakın artık! Bırakın yakamızı! Karımı ve benim peşimi bırakın! Gebertirim!
Kaç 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 kaç. Abi karın ölmedi mi senin? Kaç.
Sakin ol.
Kaç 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 kaç. Ulan ananı sikeyim, olaya bak, kaç lan, kaç kaç kaç.
Lan bu kim lan?
Arkadaşlar.
Mahvolduk ya. Ben hayatımda...
Bayağıdır koşuyoruz, kaçıyoruz. Biz yani adamın kısa süre önce orada olduğu belliydi. Adamın sigarası, telefonu, her şey içerideydi. Biz buna rağmen adam hemen gelmez düşüncesiyle evde gezmeye dolaşmaya devam ettik.
Ben böyle bir şey yaşamadım hayatımda.
Adam eve girdi, elinde balta gibi bir şey vardı. Yakalasa bizi kesecekti bu arada.
Evet ya.
Var ya böyle kılın ucundaydık resmen. Seni ben önden yolladım, hani önden sen koş diye.
Evet, ittin sen beni.
Seni ben önden yolladım. Adamla neredeyse böyle burun buruna gelecektim. Hemen ben de kaçtım. Eğer ki denk gelmeseydik var ya, yemin ediyorum sana kesmişti yani, kesmişti.
Hii. Of.
Ve adam en son dediği lafı bilmiyorum siz dikkat ettiniz mi? Beni ve karımı rahat bırakın dedi.
Evet, öyle bir şey söyledi.
Bu adam karısını öldürdü.
Beni ve karımı rahat bırakın dedi.
Ama karısının ruhu evde geziyor. Biz Nova Prospekt'teki videoda çok şey yaşadık. O videodan da spoiler vermek istemiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Vaka gezisi yapmak için geldik. Hani gezmeye geldik buraya ama böyle riskli, böyle bir olayla karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Böyle bir şey hiç beklemiyorduk. Gerçekten
Ay bu ne ya?
Ne?
Bok.
Toprak bu ya, ne boku?
Bok işte.
Yok yok, toprak. Neyse, uzatmaya gerek yok.
Neyse.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Evet.
Bize destek olabilirsiniz bu şekilde. Sizlere teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Gerçekten mi kanalından elveda. Kısa süre sonra görüşürüz.